Bizde suya zam yok diyor arkadaş. <laughs> Müsterih olun diyor.
Burada diğer, aynen başkanım.
Bir dakika, kaçıncı sıradayız ya, şunu biz...
Başkanım komisyona gelmesin o zaman suya zam yoksa.
Tarifeler ayrı, dostluk başka, alışveriş başka.
Peki başkanım.
Su parası ile ilgili zam yok. Efendim şu anda fiyat verileri kıyaslaması demiş. yirmi yedinci sıradayız. Maşallah nasıl da tutturmuş yirmi sekiz yirmi sekiz T L. yirmi yedinci sıradayız meskenlerde.
Başkanım hatırlarsanız iktidara geldiğinizde Allah'ın suyuna para olmaz diyerek iktidara geldiniz ama bugünlere getirdik.
Bu konuyu, bu konuyu kapatalım. Beni dinle, beni dinle.
Biz inşallah Kayseri halkına en uygun şartlarda su içireceğiz, su ikram edeceğiz inşallah.
Mustafa'cığım bak, bak. Değerli dostum, konuda ya bir de takdir etmeyi öğren, bir şey olmaz, bir şey kaybetmezsin.
Bu Erciyes'in güzel suyunu başkanım.
İş, iş yerlerinde belki sırayı kaybettik mi acaba? Orada da yirmi sekizinci sıradayız, daha da ileri noktada.
Ama başkanım Kayseri'de bir Erciyes faktörü var. Erciyes buradan su, Kayseri'nin her yerinden su fışkırıyor sevgili başkanım.
Erciyes'ten su çal, çal, çal akmıyor ya. Şimdi ben,
Yani Kayseri'de suyun daha uygun olması gerekir.
sen Yavuz Bey'e gel de bu işin profesörü sana biraz su konusunda bilgilendirme yapsın.
Başkanım şöyle bilgi vereyim. Bizim peki başkanım.
Neyse şimdi kapat, tartışmaya gerek yok.
Başkanım müsaade.
Gün ışığı gibi ortada.
Küçük katkıda bulunup ben Eskişehir'de yaşadım. Şu anda Eskişehir burada on üçüncü sırada galiba görünüyor ve kırk bir nokta otuz bir T L. Şimdi bu Eskişehirliler sabahleyin ilk işleri kalabak suyu almak için, yani içme suyuna kavuşmak için evlerin önüne damacanaları dizerler. Üstüne de paralarını bırakırlar. O ayrı bir paradır. İzmir'de de öyle. Yani içme suyuna ayrıca para veriliyor. Bizim Kayseri'nin suyu direkt içiliyor.
Kullanılan içilen su.
Kullanılan ve içilen bir su. Ayrıca değer, öyle değerlendirilmesi lazım. Yani hem ucuz hem içilebilen bir su. Arz ederim.
Bu kullanılan su. Şeyinki, Eskişehir'inki ya da İzmir'inki.
Eskişehir'inki ve İzmir'inki e, tabii.
İçmek için ayrıca dışarıdan mutlaka.
Başkanım Eskişehir'e örnek verdiniz ya, Eskişehir halkı, yani Eskişehir halkı hayatından memnun.
Evet neyse, güzellikler saymakla bitmez.
Eskişehir'de böyle bir örnek vermenin de ben doğru olduğunu biz şehrimiz ki Eskişehir'i Eskişehir halkından sormak lazım.
Vallahi
Orada belediyeyi yıllarca yöneten çok değerli bir belediye başkanımız, başarılı bir belediye başkanımız ki burada bence şu anda Eskişehir'de böyle bir durum var demek, Eskişehir'i hiçbirimiz görmüyoruz.
Su fiyatını konuşuyoruz. Nereye götürdün ya?
Eskişehir'e hiçbirimiz gitmedik. Bu durum böyle demek bence doğru değil yani.
gidelim Eskişehir'e gidelim, en kısa zamanda gidelim.
Eskişehir'deki belediye başkanımız örnek alınacak bir belediye başkanımız.
Evet.
Örnek alınacak çalışmalarla gündeme gelmiş bir belediye başkanları çalıştı Eskişehir'de. Bence bu örnekleme doğru değil başkanım.
Başkanım biraz da bize söz verseniz başkanım.
Evet Selahattin Başkanımızı dinliyoruz, buyurun.
Mustafa abi biraz da biz konuşak ya. Ağzını yiyeyim dur ya. <laughs>